Efendim zaman zaman ekranlarınıza getiriyoruz. Saç boyasından hastanelik olup ölümden dönenleri, vakalar artınca uzmanlardan uyarı gecikmedi. Her doğal ibaresi saç boyasında kimyasal madde olmadığı anlamına gelmiyor. İşte saç boyasında dikkat edilmesi gerekenler.
Kuaför salonları her gün dolu. Herkesin saçına çeşit çeşit boyalar sürülüyor.
Geçen hafta boyattım.
Renk olarak değişmek istiyorum.
Üzerlerindeki doğal ibaresi içinde kimyasal olmadığı anlamına gelmiyor.
Ateş kızılı olarak geçiyor. Bakım da yaptığım için zarar görmüyor.
Ateş kızılı saç boyası ona zarar vermedi ama...
Organik veya bitkisel denilen saç boyalarının bir kısmında bile alerjiye neden olabilen sentetik maddeler bulunabiliyor. Doğal ibaresi kimyasalsız anlamına gelmiyor.
Her doğal ya da organik ibaresi yazan ürüne güvenmeyin. Bu içeriğinde kimyasal yok demek değil.
Sarı çok vazgeçilmez benim için.
Özellikle P P D denilen parafenildiamin alerjiye en sık yol açan maddelerden bir tanesidir. Parafenildiamin ciltte kızarıklık, kaşıntı, kurdeşen benzeri döküntülere sebep olabilir. Bu nedenle hassas ciltler ve geçmişinde alerji öyküsü bulunan kişiler bu konuda çok dikkat etmelilerdir.
Üstelik sadece alerjik reaksiyonlara değil, uzun vadede saç dökülmesi ve hormon dengesi üzerine de etkili.
Hamileliğin ilk aylarında saç boyası kullanmamak en güvenlisi. Eğer kullanılacaksa ilerleyen aylarda amonyaksız ürünler tercih edilebilir.
Ve son bir not daha.
Kullanmadan önce alerji yapıp yapmadığını veya cilde rahatsızlık verip vermediğini anlamak için küçük bir alanda deneme yapmak en güvenlisi.